Songül Hanım hoş geldiniz.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyim hocam, çok teşekkür ederim.
Şimdi e, Volkswagen Golf yeni modelin araç tanıtımını yapacağız.
Evet.
Tamam mı? E, siz az önce bir tanıtım yaptık. İsterseniz tekrar edin. İlk baştaki
Akü. O, akü bu mu hocam?
akü bu. Evet. Bu
E, bu hocam ne?
e, sigorta kutusu.
Sigorta kutusu, akü, e, hava filtresi,
Akü. Bu hava filtresi. Evet.
e, o şey, fren hidroliği.
Fren hidrolik. Evet. Buradan ne koyuyoruz arabaya?
Bu şey yağ filtresi.
Buraya ne koyuyoruz buradan motora? Yağ koyuyoruz.
Yağ hocam, yağ.
Yağ koyuyoruz.
Motor.
Motor güzel. Aracın yağını nereden kontrol ediyoruz?
Buradan hocam. Buradan.
Evet, buradan böyle çekiyoruz.
Evet hocam.
Burada yağ kontrol çubuğunu çektiğimizde seviye iki çizgi arasında olmalı. Altta minimum ve maksimum diye iki çizgi var.
İki seviye.
Bu ikisinin arasında olmalı, tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi devam ediyoruz buradan. Bu nedir?
Bu e, sıcaklık şeyi miydi?
Motoru soğutmak için. Motor soğutma suyu.
Motoru soğutma.
Evet. Motor soğutma suyu, tamam.
Evet hocam. E, bu hocam.
Bu bu neydi?
Bunun bu neydi? Rad radyatör mü dedi?
Radyatör. Evet. Bu radyatör.
Radyatör, evet. Tamam hocam, teşekkür ederim.
Evet, bir daha sayalım mı?
Olur hocam, ben videoyu çekeyim sayarken.
Sen mi video çekeceksin? Tamam.
Evet hocam.
Soy isim ne? Soy isim, soy isim ne? Soy isim.
Gökdemir.
Şimdi arkadaşlarımıza bir merhaba de nasıl kapatalım.
Merhaba.